E, Milli Yol Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Şeref Canlı. Öncelikli olarak hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Ben e, e, Sayın Genel Başkanımızın takdirleriyle Milli Yol Partisi Genel Başkan Yardımcılığına atandım.
E,
E, şu anda e, görevim öncelikle Kocaeli İl Teşkilatı ile ilgili Kocaeli'den sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım. Kocaeli'ne Recep Süslü isimli kardeşimizi e, il başkanı olarak Sayın Genel Başkanımız atadı. Aynı zamanda Recep Süslü Bey Genel Başkanımızın baş danışmanı olarak da görevlendirildi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Komple bir bina kiraladı. Bu binada e, kadın kollarımızı, merkez teşkilatımızı e, ve konabilecek tüm diğer teşkilatlarımızı koyduk. Genel merkezimiz gibi komple bir bina kiraladı. Beş tahminime göre, yani bildiğim kadarıyla beş tane ilçemizde de teşkilatlandırdı. İlçe başkanlarımızı da atadık. Allah nasip ederse ilk önce kongresini yapıp da açılışını yapacağımız ilimiz olacak. Bu da bize mutluluk veriyor. Başarılar diliyorum. Partimizin aynası olacak.
peki hayırlı olsun. Açılış ne zaman? Tarihi var, belli mi?
Açılış tahmin bu Şubat ayı içerisinde düşünüyoruz.
Bu ay içerisinde.
Şimdi e, bilindiği gibi e, ayın on dördünde bir mahkememiz var. Sayın liderimiz e, rahmetli Muhsin Başkanımızın. Onun mahkemesinden hemen sonra düşünülüyor. Yani sıkış, sıkıştırmayalım dedik. Kongresi o tarihten sonra düşünüyoruz.
Milli Yol Partisi olarak bu mahkemede sanırım hepiniz bulunacaksınız değil mi?
Mutlaka ben, ben dahil, e, il başkanımız dahil hepimiz e, dava süresince ve mahkeme süresince orada olacağız.
Peki bu dava nasıl ilerliyor sizce? Sizin fikriniz nedir?
Bu dava e, Cenab-ı Allah e, hakkımızda hayırlısını versin. İnşallah e, Muhsin Başkanımızın e, daha rahat edebileceği, öbür dünyada rahat edebileceği bir kararla sonuçlanmasını biz teşkilat olarak arzuluyoruz.
Peki siz de diyor musunuz başkanım? Yani Milli Yol Partisi olarak bu iş bir suikasttır diyor musunuz?
Kesinlikle suikast olduğu kanaatini taşıyorum ben. Ama tabii ispatlanmadan bir şey diyemiyoruz. Bu bizim kanaatimiz sadece. Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler başkanım, bize zaman ayırdığınız için. Sağ olun.
Sağ, sağ olun, var olun.